on sekizinci bölümle karşınızdayız. Bugün günlerden seks.
Kapa kapa.
<laughs> Hayır lan, hayır hayır.
Kapa. Ya Allah'ım yarabbim, tamam.
<laughs> Arkadaşlar başka bir şey değil.
<laughs>
Başka bir şey gelmedi aklıma.
Tamam, dur dur dur. Ben gidip huş ağacı kesmemiz gerekiyor.
Ay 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 ay.
Bir de aşağı balta.
Huş ağacı mı? Şş, huş ağacını sen at bana.
Aa, varmış.
Sen ya sen ya sen.
Ben ya dur, ben anladım ne yapacağımı. Bana balta versene. Ev yapacağım. Baltayı da at buraya. iki, üç, dört, beş, altı.
Al sana kürek de atayım.
Ah canım ya.
Küreği de attım.
Ver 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 ver. Kürek değil lan, o kalsın balta. Hayır, hayır, okey. Sen git bana şey koş.
Ne?
Git bana şey koş.
Normal şu kara odundan.
Aynen aynen.
O zaman üstünden demir. Oğlum bizim demirler yok.
Demir nasıl yok? Ha, çünkü onlar şeye harcadı ya.
Ya işte.
Onlar şeye gitti.
İki tane var. O zaman ne yapacağız? Taştan yapacağız mecburen.
Demirimiz de bitti. Zaten o mağara bizim hayatımızı bir sömürdü, bir zenginleştirdi, bir şeyler oldu. Bir yandan güzel bir şeyler gidiyor.
Bir kazma da yapayım bari.
Bir yandan güzel bir şey yapıyorduk, bir yandan saçma sapan ne biliyorum, anlamadım ya.
Saçma sapan.
Cümlelerle.
La lay la lay la lay la lay la lay la la lay. La lay la lay la lay la lay la lay la lay lay. La lay la lay la lay la lay la lay la lay lay. La lay la lay la lay la lay la lay la susma.
Evet, evimiz burada. Bunları belki ezbere bildiğim için hiç uğraşamıyorum.
Anlat aşkını anlat coşsun dünya haykır. Haykır uğraşsın sesin doruklara söyle.
Canım.
Yanında yanında Fenerbahçe lay. Fenerbahçe çok yaşa diye lay lay. Lay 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 lay.
Gel kes.
Bir şey diyeceğim, ben ne toplayacaktım?
Bak.
Ver lan.
Vermiyorum.
Ver. O benim.
Vermiyorsun. Aha gel. Mesela eğer vermiyorsun. Nereye gitti? Aha şurada. Tamam gel. Şimdi alçaltayım mı?
Hadi bana şey yap. Çabuk çabuk.
Ya.
Hadi görüşürüz. Yolun açık olsun.
Ne toplayacağım sana?
Bana çam ağacı toplayacağım bir sürü. Bak şuradan.
Şu da siyahtan.
Aynen. Bunu kırmak yasak tabii. Bu ağaç bizim kendi ağacımız.
Ha, şuraları bitireyim hem evin.
Oha, ev çok güzel gözüküyor.
Şu.
Bir beyaz ve siyah falan.
Tabii oğlum, bir de iki katlı yapacağız. Sonra çatısını da yapacağız. Ha, şuraları yap. Kırıyorum. Hem evin biraz boşalmış olur. Sonra tarım falan yapacağız. İyileştireceğiz. Buradan hiç ayrılmayacağız.
Ee, huş ağacı lazım ha bana bu köşeleri yapmak için. Buradan hiç ayrılmayan.
Na nasıl yani?
Burası var ya, mükemmel olacak.
Ben şimdi bir daha iki yüz metre yol mu gideceğim?
iki yüz metre bir şey değil. Ben onu daha fazla gittim. Bakayım huş ağacı kalmadı mı?
Yalnız bir şey diyeyim mi? Az önce yemeyecektim o pilavı.
Dedim acaba çocuk zaten durmadan büyük
Ya hayır bak şimdi. Hani en son buraya gelmiştik ya yine seninle.
Bu arada videoda bizi dinlediklerini unutmuyorsun değil mi?
Ya bir şey olmaz zaten ama.
<laughs> Zaten kim dinliyor?
Sanki kimsenin aynen. Öyle zevkine çekiyoruz işte.
Yani millet izleyen izlesi mi olur? Bana aa demir var lan burada iki tane.
Ya bey. Ya beni bir dinle bak.
Oo, serseri köylü flaması varmış. Vay, ne kadar havalı.
Şş.
Heh, ben de geliyorum seninle.
Şimdi bak en son geldiğimde yedim pilav. Aynı yemekleri yedim. Arabaya bindiğimde hatırlıyorsan karnım ağrıyordu. Hatırladın mı? Maç vardı bir de.
Şöyle bir şey vardı ama. Taş var mı canım? Bak taş diyorum hala.
Var tabi.
Ağaç.
Ya dur dur alma oradan, alma alma. O stekleri bozma. Al ben atayım sana.
Ana bu ne la?
Al attım.
Kabuğu varmış. Hani.
O stekleri alma dedim sana.
Hadi gidiyoruz. Bir sürü ağaç kesip gelelim. Hadi.
Ha sen de mi geliyorsun?
Şeyleri bırak.
O zaman at dursun burada.
Atını bağla. Bağlayamazsın değil mi? Atını çukura...
Senin atı öldürelim.
Hayır.
Binilmiyor zaten.
Atı gömelim. Ay, gö <laughs> gömelim dedim.
Evet evet.
Atı şeye koyalım. Yere koyalım ki çıkamazsın. Anlatabildim mi? Atı şuraya koyacağım.
Aynen tamam.
Bakın.
Tamam.
İkili bir yer kazıyım ha. Buraya koyayım zaten asla çıkamaz. Gel artık. Şimdi atı bana ver. Eğeri bana ver. Ya da onu iki ete şey yapacağım.
Al. Kayış.
Onu kayışla bir alayım. Sen atı almalıyım.
Bir şey diyeyim mi? Benim o kayış duruyor bir yerde ama.
Gel atçık. E şimdi bunu yere gö şeye koyacağım. Hayır, oraya düşmelisin hadi. Hadi gel.
Dur dur dur.
Biraz daha genişleteyim.
Sen bırak bana.
<laughs> Ben de girdim işte. Koy onu. Getir onu buraya. Onu. <laughs> Akıllı at. Bak görüyor musun küpülerini? Atayım onu yere. Evet şu an ata işkence.
Dur bir, bir, bir yer daha kazmamız lazım. At sığmıyor.
Atı. Ha.
<laughs> Ya eğri bıraksana. Eğri nasıl alacağım?
Koptu. Bekle. Hah tamam, eğer bende. La çıkamıyorum.
Kaz oraya.
Ha kaldırdı.
<laughs> Şuraya bir tane şey koydum. Ha, tamam belli oldu.
Hı.
E akşam oldu, hemen yatalım. Hayır hiç yatamam.
Şimdi dur dur dur, benim atı da nerede lan benim at? Benim atım yok.
Evet atın şimdi atları bulamıyoruz. Allah'ım yarabbim ya. Full ağaç keselim, tamam mı?
Kuçu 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 kuçu.
Küçük küçük.
Kuçu kuçu neredesin?
Ne atın?
Kuçu kuçu.
Atın ismi yok.
Aha buldum.
Akşam oldu, koş.
Atımın ismini Kafkas iki koyacağım.
Tamam ama gel hemen uyuyalım çünkü zombiler falan hiç uğraşamayacağım yani. Koş hemen uyuyoruz.
Geliyor at, geliyor.
Hangi yatak senin de? Neyse ben şurada uyuyorum. Artık ne de olsa burada doğuyoruz.
Yanlış yapmışsın işte, geri zekalı ya.
Hmm.
Neyse ben ayarlayacağım onu.
Ne yanlış yaptım?
Yanlış yaptın odunları.
Ha doğru yaptım.
Bok doğru yaptın. Bekle.
Hani neresi yanlış?
Bekle. Ha böyle koyacaksın. Böyle.
Kayıtmış da kapandı galiba. Alo. Caner'le Minecraft atıyoruz. Ha orijinal satın aldı. Beraber girdik oynuyoruz. Seviyor bayağı. Öyle. Ha az kalmış. Full benim oynadın yoksa?
Pezevenk sanki oynayacak sonradan oyunu. Sikime bak.
Kim ben mi?
Evet.
Mal oynuyordum buraya gelmeden önce. Satın aldık yani. Mecbur oynayacağım.
Neyse tamam.
Ee? Ha.
Bilal abi.
<laughs>
<laughs> C S oynuyor musun?
Oğlum böyle çekmiyor ya.
Oynayalım da. Ne oynuyor? <laughs> Çok hainsin.
İyi. Ne diyeyim yani. İyi gelince devam ederiz. Ha pazartesi gelecekmiş.
Tamam da özürlü ya.
Ne bileyim.
Yarın işte.
Ha.
<laughs>
Ne? Caner Bey.
He.
Hayır hadi bay bay. İyi.
O bitiyor.
Başlatmasa ama dur bana iki üç dakika daha çekelim sen. Burada garip oldu video çekmek. Sen niye çekiyorsun?
Ya görürsün.
Bir şey fark etmez.
Ha böyle olacaktı.
Arkadaşlar bölümü bir dakika yarım saat olmuş şimdi yarım saniye. Ne oluyor? Ya bilmiyorum işte.
<laughs> Konuşamadın.
Artık ne yapacağım? Konuşamadım hiçbir şey. Biraz yemek yemem lazım.
Yuh.
Evet. Buradan gidiyorum. Ben birazdan kapatıyorum. Ne fark etti şimdi?
Böyle daha güzel.
Ama zaten bunun üstüne ben şeyleri düşeceğim.
Ne?
Şunlardan.
Hayır. Ya bana bok yaparsan ya ben sana bırakıyorum.
Ciddi misin?
Evet.
Hadi ağaç keselim. İki dakika olunca kapattım.
Arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Okey, hadi görüşürüz.